Merhaba, opus sıfır iki Matematik'te bu ders sayma yöntemleri ve permütasyonu konuşuyoruz. Yine ne yapacağız? Üniversite sınavında çıkmış üç soru üzerinden hem konusunu konuşacağız hem de soru çözüm pratiğini yapacağız. Peki soruları çözerken ne yapıyorduk? Bir de bunu hatırlayalım. Soruyu baştan sona okuyoruz. Önemli yerleri işaretliyoruz ve sonra which. Which'ten kastımız neydi? Verilenin ne olduğunu anlıyoruz, istenen ne olduğunu fark ediyoruz ve geriye çözmek kalıyordu. iki bin on sekiz üniversite sınavında karşımıza sayma yöntemleri ile ilgili bir soru çıktığını görüyoruz. Fakat bu sayma yöntemleri ile ilgili çıkan bu soru biraz alışılagelmişin dışında. Nasıl mı? Gelin beraber inceleyelim. Bir anaokulunda sarı renkli küplerden oluşan dört basamaklı bir oyuncağın en üst basamağında bulunan bir çocuk, şekilde gösterilen mavi renkli minderlerden herhangi birine ulaşmak istemektedir. Bu çocuk ilk üç adımda bulunduğu küple ortak ayrıta sahip olan bir basamak aşağıdaki küplerden herhangi birine, son adımda ise bulunduğu küple ortak ayrıta sahip olan minderlerden herhangi birine zıplayacaktır. Buna göre bu çocuk minderlere kaç farklı yoldan ulaşabilir? Bu soruda bize verilen bilgi, çocuğun en üst basamaktan başlayarak ortak ayrıta sahip olan bir basamak aşağıdaki küplerden birine zıpladığı bilgisi. Aynı şekilde minderlere ulaşmak için yine ortak ayrıta sahip olması gerektiği söylenmiş. İstenilense bu mavi renkli minderlere kaç farklı yoldan ulaşabileceği bilgisi. Çocuğumuz en üstteki küpteydi. Ortak ayrıta sahip küpler dediğine göre çocuk buradan ya bu küpe geçecektir ya bu küpe geçecektir. Ortak ayrıt demesi ortak kenarlara sahip olması demekti. Eğer soldaki bu küpe başlarsa kaç farklı şekilde gidebileceğini görüyoruz? bir. Sağdaki bu küpe geçseydi kaç farklı şekilde gidebilir bu küpe bulunduğu yerden? Yine bir farklı şekilde. Soldan devam edelim. Soldan ya bu küpe geçecektir o zaman ya bu küpe geçecektir. Fakat sağdan gitseydi ya bu küpe ya bu küpe geçebilirdi. O zaman bunu yine yerleştirirsek bulunduğu küp eğer buraysa buradan buraya kaç farklı şekilde gidebilirdi? bir. Fakat ortada olan sarılı gösterdiğimiz bu yere iki farklı ok geldiğini görüyorum. Yani sarıyla gösterdiğimiz bu küpe iki farklı yoldan ulaşabilecek. O zaman buraya iki yazmalıyım. Eğer bu çocuk sağdan yani buradan devam etmiş olsaydı bu son en sağdaki küpe kaç farklı şekilde gidebilirdi? Kaç farklı ok görüyoruz? bir. O zaman buraya da yine bir farklı şekilde gelebildi. Bir sonraki adımı yine soldan sağa doğru değerlendirirsek. Çocuk eğer buradan başlasaydı ya bu küpe geçebilirdi ya bu küpe. Eğer ortadaki sarılı küpümde olsaydı ya buraya geçebilirdi ya buraya.
Eğer en sağdaki bu küpümde olsaydı ya buraya gelebilirdi ya buraya. O zaman ben burada artık şunu söyleyebilirim. Kutunun içinde gördüğüm oklardan gelecek yolları takip edeceği için o zaman kaç farklı yoldan geldiğini daha artık kolaylıkla söyleyebilirim bu aşamada. Yani yine soldan sağa doğru ilerlersek bu en soldaki kutuma tek bir ok geldiğini görüyorum ve bunun içinde bir olduğunu görüyorum. O zaman bu kutuya sadece bir farklı yolla ulaşabiliyormuş. Bu pembeye boyalı yerde ise iki farklı ok geldiğini görüyorum. Fakat soldaki yola bir farklı yerden ulaşabilirken sağda bu sarılı kutuladığımız yere iki farklı yoldan ulaşabilirmiş. O zaman bu pembeyle işaretlediğimiz bu kutuya iki artı birden üç farklı yoldan ulaşabilirmiş. O zaman bir sonrakine de yine iki buradan bir farklı yol buradan olmak üzere buraya da yine üç farklı yolla ulaşabilecekken en sağdaki bu kutuma ise burada tek bir yoldan ulaştığını görüyorum. E bu kutuyu da sadece bu ilgilendirdiği için buraya da tek bir yoldan ulaşabiliyormuş. Artık minderlere kaç farklı yoldan ulaşabileceğini okumamız kaldı. O zaman yine soldan sağa doğru okursak bu ilk kutuma sadece buradan ulaşabilecek. O halde buraya tek bir farklı yoldan ulaşabilecek. Yanındaki bu kutuma, yani turunculadığım bu kutuma ya buradan ya buradan gelebileceğini görüyorum. E buradan bir farklı, buraya sadece bir farklı yolda gelmiş. Buraya ise üç farklı yolla gelmiş. O halde bu turunculadığım mindere üç artı birden dört farklı yolla ulaşabilecek. O zaman bir sonraki yanına bakarsak sarı okladığımız yere buraya üç farklı yoldan gelmiş, buraya da üç farklı yoldan gelmiş. Sarıyla gösterdiğimiz yere üç artı üçten yani altı farklı yolla ulaşabilecekmiş. Bu pembe kutuyla gösterdiğimiz yere ise ya bu kutudan ya bu kutudan ulaşabilecek. O halde üç artı birden dört farklı şekilde ulaşabilecektir. En sağdaki minderimize baktığımızda ise bu minderin üstteki tek bir küple alakalı olduğunu görüyoruz ve bu küpe tek bir yoldan ulaştığını görüyoruz. O halde bu mindere yine tek bir yoldan ulaşabilecek. Bizim aradığımız minderlerin tamamına kaç farklı yoldan ulaşabileceği olduğuna göre o halde soldan sağa doğru yerleştirirsek yine bir artı dört artı altı artı dört artı birden aradığımız sonucun on altı yani C şıkkı olduğunu bulmuş oluruz. iki bin on sekiz üniversite sınavında karşımıza hem birinci basamakta hem de ikinci basamakta sayma yöntemleri ve permütasyonla ilgili soru çıktığını görüyoruz. Bu seferki sorumuz neymiş? Gelin beraber inceleyelim. Bir sözcükte harflerin soldan sağa sıralanışıyla sağdan sola sıralanışı aynıysa bu sözcüğe bir palindrom sözcük denir. Örneğin neden bir palindrom sözcüktür?
Engin birbirinden farklı üç sesli ve dört sessiz harfin her birini istediği sayıda kullanarak beş harfli bir palindrom sözcük oluşturacaktır. Bu sözcükte iki sesli harfin yan yana gelmemesi ve iki sessiz harfin de yan yana gelmemesi gerekmektedir. Buna göre Engin bu koşulları sağlayan kaç farklı palindrom sözcük oluşturabilir? Bu soruda bize verilen palindrom sözcüğün ne demek olduğu bilgisi var. Daha sonra ise üç sesli ve dört sessiz harfi istediği sayıda kullanılacağı bilgisi var. Fakat bir şart koymuş. Demiş ki iki sesli harfin yan yana gelmemesi gerekiyor ve iki sessiz harfin de yan yana gelmemesi gerekiyor. İstenilense kaç farklı palindrom sözcük oluşturabileceğimiz. Bize beş harfli bir palindrom sözcük oluşturulacağı söylenmişti. O zaman biz beş harfi temsilen şöyle çizgilerimizi çekelim. Peki palindrom neydi? Neden sözcüğündeki gibi ortada kalan harfe göre simetrik olması gerekiyormuş sözcüğün? Yani soldan ve sağdan aynı şekilde aynı harflerin kullanılarak yazılması gerekiyormuş. O halde bizim bu ortanca harfimize göre burada A varsa burada da A, burada B varsa burada da B olması gerekiyor gibi bir sonuç çıkıyor. Fakat buradaki diğer bir şartımız neydi? İki sessiz yan yana olamaz ya da iki sesli yan yana olamaz. Bu ne demek o zaman? Eğer ortadaki harfim sessizse yandaki sesli, sonraki yine sessiz, hatta diğer tarafına baktığımızda burası yine sesli ve burası yine sessiz olması gerekiyor. Ya da bunun tam tersi olması gerekiyor. Yani ortadaki harf sesli ise sağındaki harf sessiz, hatta solundaki harf de sessiz olması gerek. Aynı şekilde birinci ve sonuncu harfimse o zaman yine sesli olması gerek. O halde iki farklı durum olduğunu görüyoruz. Birinci durum ve ikinci durum. Birinci durumu yerleştirmeyi deneyelim. İstediğimiz sayıda sessiz harf kullanacağımıza göre ortanca harfimi yerleştirerek başlarsam kaç farklı sessiz harfimiz vardı? dört. O zaman buraya dört farklı harf gelebilir. Yanında kaç farklı sessiz harf kullanabilirim? üç. E burada da yine dört farklı sessiz harf kullanabilirim. Çünkü bize istediğimiz sayıda kullanılması gerektiğini söylüyordu. Fakat ortanca harfimin sağına ilerlediğimde palindrom olması sebebiyle ortadaki harfimin solunda ne yazıyorsa sağında da aynı şeyi yazması gerekiyordu. Buraya üç harften birini yerleştirebileceğim için sağ tarafa sadece ve sadece buraya yazdığım bu bir harfi yerleştirebileceğim. Aynı şekilde birinci harfimde dört farklı sessiz harf kullanabileceğimi söylemiştim. Fakat sadece birini kullanabileceğim. E, kullandığım aynısını bu sonuncu harfimde de kullanmam gerektiği için o zaman sonuncu harfime sadece bir harf yazabileceğim. Bunlar çarpım durumunda olması gerektiği için buradan birinci durumumdan kaç farklı durum olduğunu söyleyebilirim? kırk sekiz.
İkinci duruma bakarsam burayı da yerleştirelim yine böyle. Yine ortanca harfimden başlıyorum. Kaç farklı sesli harfimiz vardı? üç. Kaç farklı sessiz harfimiz vardı? dört. Kaç farklı sesli harfimiz vardı? üç. Buraya ne yazdıysam buraya da aynı şeyi yazmam gerektiği için buraya sadece bir durum gelecek. Aynı şekilde son harfimin de ilk harfimle aynı olması gerektiği için o zaman bu son harfime de sadece bir durum yerleşebilecek. Yani buradan da o zaman otuz altı farklı durum geldiğini söyleyebilirim. E birinci durum kırk sekiz, ikinci durum otuz altı ise toplam seksen dört farklı durum oluşturabileceğimizi söyleyebiliriz. iki bin on dokuz üniversite sınavında karşımıza permütasyonla ilgili bir soru çıkıyor. Bakalım neymiş? Bir davete katılan Ayça, Büşra, Ceyda, Deniz, Erdem ve Furkan isimli altı arkadaş için etrafında altı sandalye bulunan şekilde gösterilen üzeri desenli bir masa ayrılmıştır. Araları bozuk olan Ayça ve Büşra bu masadaki yan yana olan sandalyelere de karşı karşıya olan sandalyelere de oturmak istememektedir. Buna göre bu altı arkadaş masa etrafındaki bu sandalyelere kaç farklı şekilde oturabilirler? Bu soruda bize verilen çok önemli bir bilgi var. Ayça ve Büşra ne yan yana oturacaklarmış ne de karşılıklı oturacaklarmış. Yan yana oturmaları demek Ayça ve Büşra'nın böyle de böyle de sıralanabilmeleri demek. Yani yan yana oturmaları demek Ayça ve Büşra değil, aynı zamanda Büşra ve Ayça'nın durumunu da hesaba katmamız demek. Çünkü ikisi birbirinden farklı iki durum çıkarıyor. Aynı şekilde karşılıklı oturmalarını incelerken de Ayça Büşra olabileceği gibi Büşra Ayça durumunu da yine değerlendirmem gerekecek. Şöyle çizersek eğer bu masaları ve sandalyeleri. Şimdi Ayça burada, Büşra burada deyip saymamız bayağı uzun sürecek. Çünkü o zaman geriye kaç farklı kişi nasıl yerleşecek kısmını da tek tek saymam gerekiyor. Keza Büşra'nın burada, Ayça'nın burada olması da tekrar farklı bir durum yarattığı için tekrar saymam gerekiyor. Fakat biz bunun yerine bazen daha pratik olan bir yöntemi tercih edebiliyoruz. O da şu: biz eğer bütün durumları bulursak, istenmeyen durumları bulmamız da daha kolaysa istenilen duruma tüm durumlar eksi istenmeyen durumdan da ulaşabiliyormuşuz. Burada tüm durumlar nedir o zaman? Davete katılan altı kişinin rastgele yerleşmesi durumu. altı kişi kaç farklı şekilde yerleşebilir dediğimizde bunun altı faktöriyel olduğunu söyleyebiliriz. Bu konuyla ilgili bolca faktöriyel kullanacağımız için faktöriyeller videomuza da göz atabilirsiniz. Peki altı kişi neden altı faktöriyel şekilde yerleşebiliyor? Çünkü buraya az önce de gösterdiğimiz gibi Büşra da gelebilirdi, Ayça da gelebilir, Ceyda da gelebilir, Deniz de gelebilir, Erdem de gelebilir, Furkan da gelebilir. altı kişi altı farklı yere altı faktöriyel şekilde yerleşebilir. İstenmeyen durum ne? Ayça ve Büşra'nın ya yan yana ya da karşılıklı olarak yerleşmesi. Önce karşılıklı durumu değerlendirerek başlarsak. Masada karşılıklı kaç farklı sandalye çiftimiz var? üç. Karşılıklı olarak her seferinde iki farklı kişiyi yerleştirmeye çalışıyorum ve bunun sırası önemli olduğuna göre burada permütasyon kullanabilirim. O zaman permütasyon üçün ikilisi diyebiliriz. Çünkü az önce de belirttiğimiz gibi Büşra'nın burada, Ayça'nın burada olmasıyla Ayça'nın burada, Büşra'nın burada oturması farklı durumları ifade ediyor. O yüzden biz hem seçmek hem de sıralamak istediğimiz için permütasyon kullanıyoruz. Fakat permütasyon kuralı neydi? Bir de bunu hatırlamamız gerekiyor. Permütasyon dediğimiz şey başında mutlaka P harfiyle gösterilmesi gerekiyor. Aksi takdirde gösterdiğiniz ifade bir kombinasyonu belirtir. Geri sorumuza dönecek olursak işimiz bitmedi. Geri kalan Ayça ve Büşra dışında dört farklı kişi olduğuna göre bunlar kaç farklı şekilde yerleşebilecekler? dört faktöriyel. Sırada hangi durumu değerlendirmek var o zaman? Yan yana oturmaları durumunu. Şekle baktığımızda kaç farklı yan yana durum olduğunu görüyoruz. Ya böyle olabilir ya da böyle olabilir. Masanın bu tarafında iki farklı durum varsa bu tarafında da iki farklı durum olacağına göre toplam kaç farklı durum oldu yan yana oturmaları için? dört. Kendi içlerinde de yer değiştirebilecekleri için bir iki faktöriyel daha geldi. Bu ne demek kendi içinde yer değiştirmeleri? Ayça'nın burada, Büşra'nın burada oturmasıyla Büşra'nın burada, Ayça'nın burada oturması farklı durumları belirtiyor. O yüzden kendi içinde yer değiştirme durumlarını da değerlendirmemiz gerekiyor. E yine ne var? Ayça ve Büşra'nın dışında geride dört kişi daha var. E bunlar kaç farklı şekilde oturabilirler masaya yine? dört faktöriyel. Sadece ve sadece bu işlemi düzenlememiz gerekiyor artık. Faktöriyellerde her zaman büyük olan küçüğü cinsine çevrilerek daha kolay işlem yapılabileceği için altı faktöriyel dört faktöriyel cinsinden ifade edersek, gerekli düzenlemeleri yaparsak aradığımız sonucun üç yüz seksen dört yani B şıkkı olduğunu bulmuş oluruz. Ve geldik bugün neler öğrendik kısmına. Bugün sayma yöntemleri ve permütasyonla ilgili üniversite sınavına çıkan üç soruyu inceledik. Bu soruların hemen hemen hepsinde aslında bir şekilde faktöriyel kullandık. Bazısını doğrudan sayıları götürüp yerine yerleştirdik. Bazılarını da gerçekten ünlemli faktöriyel işaretlerimizle beraber yazdık.
O yüzden şunu söylemem gerekiyor. Permütasyon, kombinasyon, olasılık gibi konularımızı yapabilmemiz için mutlaka ve mutlaka faktöriyeli bilmemiz gerekiyor. Faktöriyelle ilgili olarak hatırlamamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi büyük olan faktöriyeli küçük olan faktöriyele çevirirsek eğer işimiz kolaylaşacaktır. Ayrıca bazı sayma yöntemlerinde işlemlerimizde toplama kullanırken bazılarında çarpma işlemini kullandığımızı gördük. İlk sorumuzda küplerden aşağı zıplayarak inen çocuğun kaç farklı şekilde indiğini görebilmek için ne yapmıştık? Küplerin ortak ayrıtlarına kaç farklı şekilde ulaşabileceğimizi tespit ederek toplayarak ilerlemiştik. Fakat bundan sonra gelen ikinci sorumuzdaysa kaç farklı şekilde palindrom sözcük oluşturabileceğimizi incelerkense her bir harf yerine sesli ya da sessiz olmak üzere kimlerin nasıl yerleşebileceğine bakarken çarpma yöntemini kullandık. Permütasyona gelecek olursak, permütasyon dediğimiz ifade mutlaka P harfiyle belirtilmesi gerekiyor. Aksi takdirde şöyle yazıldığında ya da yan yana yazıldığında bu kombinasyon belirtecektir. Kombinasyonla permütasyon arasında çok ince bir farklılık vardır. Her ikisinde de elimizdeki kümeden seçme işlemi yapılırken permütasyonda seçmenin yanı sıra aynı zamanda sıralama işlemi de yapılmaktadır. Yani permütasyonda A, B, A gelmesiyle B, A, A gelmesi ya da A, A, B gelmesi farklı durumları ifade ederken kombinasyonda sadece A, B harflerini kullanmam söz konusudur. Yani burada sadece seçilimi önemlidir. Permütasyon kuralımız n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel şeklinde ifade edilir. Sayma yöntemlerine geri dönecek olursak yedi harfli bir kümemiz olsaydı ve bu harflerden üç harfli bir kelime oluşturmak isteseydik ve harfleri tekrarsız olsaydı eğer soldan sağa doğru bunları sıralayabilirdim. Soldaki basamağıma kaç farklı harf kullanabileceğimi görüyorum? yedi. Bunlardan rastgele birini kullandığımda ikinci harfim için o zaman geriye altı tane harf kaldığını görürken bir tane daha harf kullandığım için son harfime ise beş harf kalacağını görüyorum. Bunların her biri bize birbirinden bağımsız. Bunun gibi sözcükler oluşturacağı için burada ne yöntemini kullanacağız yine? Çarpma yöntemini kullanacağız. Sayma yöntemleri ve permütasyonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki dersimize kombinasyonla devam edeceğiz. Kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.